Takip edin. Onun şuna bir tek at. Oo, ne vuruyoruz be. Oo, tuttu. Flash nice. O, öldüm. Aa, ölmedim. Çok iyi abi. Adamı base'imize kadar götür. Bas kime basıyorsan bas ultiyi. Oo, tek yedi. Minyonlarımızı kesiyoruz dediğim gibi. Şuna bir ultiyi vuralım. Q, E. Tamam, öldün sen. Çıktım, nice. Akali, ben seni keserim herhalde. Oo, tek attık. Tek attık. Çok iyi abi, bu demiş ne böyle? Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün bir ilki yaşıyoruz. Normal LoL'de de oynamıyordum. Wild Rift'te de şu an ilk maçım arkadaşlar. Sizin için gittim. 5500 öz verdim <laughs> ve aldım Zed karakterini. İlk defa oynuyorum. Yani gözlerinizi kanatabilirim. Cidden bilmiyorum karakteri tam olarak. Yani skill'leri nedir falan, pasifini bilmem nesini biliyorum tabii ki. Ama profesyonel manada bilmiyorum. Bu videonun konsepti de Challenger birisi ilk defa Zed oynarsa olsun. Bakalım ne yapacağız? Karşımızda Akali var. Akali, ikisi de suikastçı karakter. Biraz zorlayacağını düşünüyorum açıkçası beni. Ama benim kazanacağımı düşünüyorum. Zhonya çıkarsa işimiz sıkıntı diyebiliyorum. Çünkü karşıya Zed gelince ben Zhonya çıkıyorum. <laughs> Evet, minyonumuzu aldık. Bir de ping çok çıkıp iniyor arkadaşlar. Sizde de varsa bu sorun yorumlarda belirtin ki tek olmadığımı anlayayım. Cidden çünkü çok ping sorunu oluyor. Bir de arkadaşlar ilk defa Zed oynamamın şerefine bu videoya bir 750 like'ınızı alırım. Öncekinde 500 attık. Bunda da bir 750 atarız diye düşünüyorum. Bir de ayrıca Ranked Game'de girmedim. İlk defa oynayacağım için karakteri normal maçta girdim. Sebebi de girip de milleti trollemeyelim kötü oynarsak. Bizim yüzümüzden maç kaybetmesinler dedim. Evet. Bildiğim gibi şu ah be, Q çok kötü kaçtı. Neden böyle oldu? <laughs> Ama kestim ben bunu bu arada. Nice. First Blood. 500 altınımızı aldık. Lane push'umuzu alacağız. Ama ölebiliriz. Karşı iki tane jungle var karşının çünkü. Lane push alıp base atalım serice. Vakit kaybetmemek için hemen tıklıyorum base'ime. Zed geldi. Flash, Olaf geldi. Ah be, o da flash attı. <laughs> Abi iki flash yedim kafama. Bir de iki jungle olduğu için karşıda iki gank yedim. Yani normal oyun girerseniz böyle şeylerle karşılaşırsınız. Ama şimdi bazılarınız diyecek ki ben Ranked'da karşılaşıyorum böyle şeylerle. <laughs> Normal oyuna gerek yok.
Ben çok karşılaşmıyorum açıkçası ama çok duyuyorum sizlerden. Şurada bir fight dönüyor. Oraya bir uğrayabiliriz. Hemen minyon, ama önce minyonlarımızı kesiyoruz dediğim gibi. Şuna bir ultiyi vuralım. Q, E, tamam öldün sen. Çıktım, nice. Akali ben seni keserim herhalde. Oo, tek attık. Tek attık. Çok iyi abi, bu demiş ne böyle? Zed vuruyor bu arada ha. Cidden vuruyor. Bir base'imizi atalım. İlk item izlediğim kadarıyla diğer YouTuber'lardan Draktharr çıkılıyor. Bana kalsa Yamo çıkardım. Ama bir bildikleri vardır herhalde, ben ilk defa oynuyorum. Aklımdaki bu build'de şey çıkarım diye düşünüyorum. Yamo çıkarım, ondan sonra bir fani hatıratı alırım. Çünkü Olaf var karşıda. Cellad'ın çağrısından dolayı yakmamız lazım onu. Akali bota gitti bu arada. Ondan sonra da bir koruyucu çekeriz. En son iteme kalır mı oyun bilmiyorum. Artık onu da o zaman düşünürüz. Evet, hemen lane push'unu alacağım. Akali minyon kaybedecek bayağı bir. Çok direkt 1K 2K gold yiyecek benden. Çok hatalı oynuyor oyunu. Kill kovalamaya gitti. Ben ne yaptık? Burada da öğretiyoruz arkadaşlar. İlk defa oynadığımız karakterde. Bir dive atabiliriz herhalde ama ultim yok. Şöyle bir dürtelim W ile. Dürtemedik. <laughs> Başaramadık. Evet. Seni bir keselim. Nice. Aa, killimi çaldı. Aga ben kesmiştim onu ya. <laughs> Çok üzüldüm şu an. Evet, şimdi bunların birini kessek. Evet, Ignite'ımı attım. Ölecek o. Nice abi. Xayah düştü. 4'e 1 yaptık bu arada skoru. Çok güzel. Şu Akali'yi kesebilir miyiz acaba? Zed'in mekaniklerine çok hakim değilim. O yüzden kesemeyebiliriz. Evet, bu şekilde hakim değilim. Zed geldi ya. Öldüm ya. Flash'ı erken attım. Ah be, flash'ı bir saniye, bir salise sonra atmam lazımdı. My bad diyoruz, kapatıyoruz konuyu. Bu arada karakterle ilgili değil, benle ilgili bir hataydı. Benim hatamdı yani, direkt suçu karaktere yıkmıyoruz bu sefer. Bir de ping'e bakar mısınız ya? Böyle arada bir 999'a falan da çıkıyor arkadaşlara bende. Sizde de var mı bilmiyorum. Bakın 560'a çıkıyor, geri düşüyor, yeşil oluyor. Bu arada lane push'u çok güzel yapıyor abi Zed. Baksanıza. Bir E atıyorum, düz vuruş atıyorum, yok oluyor minyonlar. Aşağıda fight dönüyor, dönsün abi. Ben yine minyonlarıma bakacağım. Kuleye yürüyeceğim bir tık.
Evet, kimse gelemez. 4 kişi aşağıda, bir kişi yukarıda. Ama aşağı gideceğim ya. Çok free kill gibi duruyor orası. Bir toplarız oradan 3-4 kill, ne diyorsunuz? 3-4 olmasa bile 2 tane garantimiz var oradan. Ulti ile bir kişi kessek, W ile bir kişi. Bas, kime basıyorsan bas ultiye. Ooo, tek yedi. Ulti patlamadı bile adama. Seni de keseriz. Q7 nice. Şurada totem var herhalde. Yokmuş. Garip. Evet, dive girdiler. Ama kule bana vuruyor. Kule bana vuruyor. Neyse, kestim bir tanesini. Bu arada red'i var. O bir tutarsa keser beni. Tutturmadan. Şöyle bir denedim. <laughs> Başaramadık abi. Neyse. 6'ya 3, 6'ya 3, 7 kill var. 6'sı bende. 7. kill'in de asisti bende. Tüm kill'lerde katkımız var. Çok iyi. Biraz çok öldüm. Tamam, bundan sonra bir tık challenger skill'lerimizi koyuyoruz ortaya arkadaşlar ve hiç ölmüyoruz. Hiç ölmemeye çalışacağım artık. Trollemiyoruz oyunu. Karakteri suç atıp ölüp duruyorum ben de ha. Bundan sonra hiç ölmeyeceğim maç boyunca. Şu first turret'ı mid'den alsak çok güzel olur ya. Akali gel. Akali çıkamazsın oradan. Atla bir de kanka bana. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu dive'larım. Yapabilir miyim acaba? Yok, yapamam da. Bir tık damage yerse ultiyle keserim ben. Aa, evet, ölmeyi hak etti bu. Oo, çok geldiler. Çok geldiler. Kaç. Kovalayacak mısınız kanka? Bak ben bu şeyi yaşadım. Yarım saat döneceğiz burada değil mi? Ben yakalanmam ki kanka size. W oraya atacağım. En geç zamanda döneceğim. Z pazar. Oo, tuttu. Flash nice. O, öldüm. Aa, ölmedim. Çok iyi abi. Adamı base'imize kadar götürdük bu arada. Bayağı iyi. Bir canlı adamları base'imize kadar götürdük. Mükemmel. Çok hoşuma gitti. Bir de flash'ını falan da aldık çok müsrif şekilde adamların. Az kalsın challenge'ı bozuyordum ha. Dedim <laughs> bir daha hiç ölmeyeceğiz. Direkt ölüyordum. Nasıl ama? Ölmeyeceğiz deyip direkt ölme <laughs> durumuna gelmem. Herhalde başaramayacağım ama. Neyse, dikkatli oynayacağım. Ama yine öleceğim bu sefer kuleye. Ya o lafın trolü. Ne yapayım? <laughs> Adam gitti, ben gitmeyeyim mi arkadaşlar? Ya abi ben alışmışım camp kesmeye jungle'da. Mid'de oynayınca bir garip hissettim kendimi. <laughs> Minyon falan o ne diyorum. Yeniyor mu falan. Kanka oraya alamet mi açılır Allah aşkına ya? Ölmüş kuleye. Alamet açtı adam. Şurada dursak.
Ben de sana atarım kanka. Tek sende mi var ulti? Nice abi. Çok nice değil. Bizim adam ölmeseydi iyiydi ama. Neyse biz kestik. Bir şey diyeyim mi? Adamların ikisi orada. Bir tanesi topta, bir tanesi de base attı, bir tanesi de ölü. Ben bu kuleyi alırım. Hatta diğer kuleye kafa attırırım. Oo, bot lane'i kestiler bir de. Zed'in ultisi yok. Kesemez bizi. Biz de onu kesemeyiz. Öyle bir durum var. İyi güzel, kafasına attı alamet. 200 canlı kafa attırdık adamın kulesine. Bu arada gold farkına bakın ha. Parçaladık adamları. Dediğim gibi fani hatıratı alacaktım. Olaf var. Cellad'ın çağrısından dolayı yakıyoruz. Ölüyor mu o? Oha, ölmüyor. Arkadaşlar Mundo ölmüyor ama hiçbir şey yaramıyor. Önermem o yüzden. Şey diyeyim mi? Akali geldi yine ölmeyecek. Ben yetişir keserim hatta o adamları orada. Bir tanesini ultiyle keserim. Bir geçelim. Ulti biraz müsrif oldu. Ama Word abi, sıkıntı yok. Hiç gerek yoktu ultiye de. Kaçar maçar şimdi. Görür görmez tıklayasım geldi ya. Tam bu da öldü. Nice abi, tek yedi bu da. Hatta kuleyi de açtık. Çok iyi, çok worth oldu orası. Ejder çıkıyor, ne ejderi? Ejderi kesin alalım. Zed burada. Adamlarda iki çarp var. Ama objektif alamıyorlar. Bu arada ağır taşıyoruz ha maçı. Neyse zorlamayayım. Alev çıktı. Bir de ölmemek için söz verdik şimdi. Tutamazsak rezil olmayalım. Evet bu arada arkadaşlar şunu duyurayım kısaca. Instagram hesabı açtım. Instagram hesabımızdan soru cevap etkinliği yapacağım. Bir sonraki veya iki sonraki bilmiyorum. Bir tane videoda sorduğunuz sorulardan mantıklı olanları video esnasında cevaplayacağım. Katılmak için Instagram'ımızı takip edin. Şuna bir tek at. Oo, ne vuruyoruz be. Ve çok oynak bir karakter. Böyle adamları oynatınca bir zevki gelmiyor değilim. Çok hoşuma gidiyor. O Zed de orada bir şey yaşıyor. Neyse. Zed kucağımıza geldi. Ulti atıp çıktı. Oo. Xayah yargılıyor. Mundo'yu kesemezsin ama kanka. Ben de geleceğim. Öldün. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel damage atıyoruz. Abi haritada her yer totem olmuş. Ben o totemler şu an gözümü rahatsız etti. Ben onları kesmeden oynamam bu oyunu. Bu arada bir tık sesim uykulu olabilir. Gecenin köründe çekiyorum videoyu. Yarın yetişsin diye. Haberiniz olsun. Ping'e bak abi, 999 MS ne? 990 harbiden sizde oluyor mu, tek bana mı özel? Bir yorumlarda cidden bunu ayrıca bir belirtin ki düzelteyim, tek bana aitse bu sorun.
Evet. Nice. Adam ölümü bekledi. Çok güzel damage atıyoruz ya. Ya totemi var mı? Oğlum ping var ya. Pingle hiç oynanmıyor bu karakter. 220, 117. Tamam, şu an düzgün. Maç boyu kırmızı sırada oynadık. Bir yeşili görüyoruz. Hemen geri gidiyor. Öldün kanka. Yok, ölmemiş. Kaç. <laughs> Ben tek zannettiydim abi, özür dilerim.
Yatak teknik diye bir şey yok.
Bir baron alalım ya. Gelin şuraya. Toplan toplan toplan. Sen de gel. Koruyucuyu bitirirsek ölmeyiz. Son item ne alabiliriz? Valla son item aklımda yok. Ondan önce ben bir Zhonya'mı çekeyim. Tertemiz. Bir de zaman kaybetmemek için etrafından dolanıyorsunuz ya kulelerim falan işte. Tam üstünden W atıp da lane'e gidiyorum ben. Siz baronu alın kanka, ben adamları keseyim. Nasıl fikir? Zaten çok güçlüyüz şu an. Sen direkt öl kanka. Öldün. Abi tek Q adamlar ya. Bu nasıl damage? Abi ping'e bak. Ping tek attım, adam silindi. Dünyadan sildim adamı. Evet, o kaçamaz. Aşağı bir flash. Aa, üstümüze yürüdü manyak lan. Aşağı gider dedim. O yüzden flash oraya attım. Ya adamın betliği arkadaşlar, bizim at. Başlayın abi, niye başlamıyorsunuz? Bir kişi kalmış adamlardan canlı. Zed o da. Hiçbir şey yapamaz. Vallahi arkadaşlar helal olsun size. Zed bile oynattınız ya bana, asla oynamayacağım karakter. Yakında Lee Sin falan da oynatırsınız diye korkuyorum. Evet, bir ebedi çıkalım son item ya. Hiç aklımda item yok. Tek kılıcı var en azından. Güçlü olacağımıza inanıyorum bu item sayesinde. Abi pink yine kırmızı. Neyse, Allah'tan normal maç. Bir tek atalım şuna. Evet, ping'e rağmen tek attık. 500 pingle adam kesiyoruz. Zed, sana bir selam verelim. Zhonya. Evet, nice. 0 vurdu. Mid'den oyun bitiyor. Ben lane push'una gidiyorum. Evet, 15'e 3 gittik. Oyunu çok güzel domine ettik arkadaşlar. Burada biter maç. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kaçtım.